Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Knight Online'ın sekizinci bölümüyle daha beraberim. Okçu serimin sekizinci bölümüyle. Şu an e, video haricinde yani yaptığım şeyler işte altmış dokuz level oldum. Yan çarım var, onunla F T C R giriyorum sürekli. Onlardan kazandıklarım işte seksen üç M falan oldu zaten. Serinin başında demiştim yan çarımı da kullanıyorum diye. Ee, hiçbir şekilde premiumsuz oynuyorum. Şu an premiumum yok. Herhangi bir para falan yatırma işlemi de yapmadım oyuna zaten. Şuradan bir oyunun sesini açalım. Arkadan böyle tıngırdatsın. Ufak ufak tıngırdatırken arkadaşlar şimdi gidelim. <clears throat> Ee, ne yapacağım? Raven R P görevim falan fismen var ama ilk önce bakıyorum çarın bir eksiği gediği var mı? Onları bir tamamlayacağım. Şimdi ilk, ilk önce paraya dokunmayacaktım ancak e, şu an S birdeyim galiba <laughs> yanlış hatırlamıyorsam. S ikiye geçip bir çara Dex takıları alsam mı diye düşünmüyor değilim. Ama <clears throat> şu an alasım da pek yok açıkçası. Zaten yetmiş level olmam az kaldı. yetmiş levelden sonra C Z chat görevlerinden zaten takılarımızı veriyor. <clears throat> Şimdi şuradan bir bankaya gidelim. Şimdi ufak bir kontrol yapacağım. Bankada ne işe yarayacak, ne işe yaramayacak diye. Şu sekiz Dex takı küpe yerine geçebilir ama gerek yok. Elf Belt miydi bu? Yok, Sike Belt bu. Evet arkadaşlar bankamızda şu an durum bu. on H P'li takı falan da var. Tamamdır. Şu anlık Maradon'da bir işimiz gücümüz yok. Da o ne lan? Lycan mı? Bu görev bitmiş. Esland'daki onu bir vermeye gidelim. Onun harici yapmadığımız görevlerle uğraşacağız. Unstable Mana P istiyor. Bundan bende az var. <clears throat> Bunları bir tık düşürmeye çalışacağım. Potum falan galiba bitmek üzere. Onları almaya gideceğim S ikiye galiba bu bölümde. Biraz daha toplanma bölümü olacak. sekizinci bölümde yanlış hatırlamıyorsam. Hani biraz daha böyle bir tık daha bir toplanma, çarı kendine getirme, hani potlarımızı falan bir düzeltme bölümü gibi bir şey olacak bu. <clears throat> Şimdi ilk önce gidelim bir görev verelim. yetmiş olmama yüz, iki yüz yetmiş milyon X P falan gerekiyor. Onu kasmamız gerekiyor. Çarı bir yetmiş levele falan çıkartacağım. C Z bu saatlerde genelde çok fazla dolu olmaz. Yani gene rahatsız edeceğin, edecekler olacak zaten. O ayrı bir konu. Şimdi şunu alalım. Nightmare görevi verecek bu bize şimdi. Diğeri de aynen Kurenler'ı verdi. Night, Dom, Dom Knight verdi. Doom Knight'ın kendi göreviyle beraber yapacağız arkadaşlar bunu. Doom Knight'ın şurada bir görevi olacak. Doom Soldier, Charger, Crimson Wing, Armoring Souls bu bende var. Yok. O değilmiş. <clears throat> Puh herhalde. Aynen yirmi beş tane Doom Knight diyor. Şimdi Doom Knight'ları kesmeye gideceğim arkadaşlar. <clears throat> Keserken videoyu almayacağım. Video çok uzamasın diye. Şuradan bir can alalım. Defansı kendim basarım ki zaten farkındasınızdır. Ee, sekiz yüz defansı açtık. Canımız artık çok az hasar yiyecek. Ee, <clears throat> bu levelde yapabileceğimiz farm önlerini göstereceğim. Bu aralarda biraz hastayım. Yaklaşık iki üç gündür falan eski videoları atıyorum. Mecburum çünkü iki gündür falan hastanede yatıyordum. Hani gidiyordum üç saat falan hastanede yatıyordum. Alerjim var biraz sanırım. Şimdi Wolf'e basalım. Slotumuza bir girelim. sekiz yüz defansımızı da açtık. Gördüğünüz gibi seri seri dönüyoruz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Bunlardan da yirmi tane kalkan düşürmemiz gerekiyor zırh ya da. Şöyle biraz kestiğimi göstermek istiyorum. Çarın nasıl atağının şu an ne durumda olduğunu falan anlayın diye. Çar zaten şu an ortalama bir görev çarı. Yani ne artısı ne eksisi var fazladan. Dümdüz görevlerle tek başınıza çok rahat bir şekilde çıkabileceğiniz bir durumda zaten. Bütün videoları izlerseniz anlarsınız. Şimdi şöyle seri seri bir kasmaya devam edeyim ben bunu. Tam olarak üç beşli serisi, serisini seri seri atamıyorum bunu. Sağ minör, bak şey alayım. Eh, minör alayım. Buraya geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle şöyle çok seri bir şekilde kesebiliyoruz. Seri seri tarayabiliyoruz böyle. Şunu bir C S atayım. sekiz yüz defansı bastım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten sekiz yüz defansı bastıktan sonra çar hasar bile yemiyor doğru düzgün. Şimdi aslında bu bölüm eğer yetmiş levele çıkabilecek bir duruma gelirsek Satyros'larda farm yapıp bir, bir tane de farm bölümü atmak istiyorum artık. Premium'su Satyros farmı. Ya ortalama onuncu bölümlerde atarım diye düşünüyordum ama bakalım. yetmiş level olduktan sonra bir farm bölümü atacağım. Ops, Wolf de bitti. Tamamdır.
Dediğim gibi arkadaşlar zaten seri seri kesiyor çar. Şimdi ben görevi bitireyim. Ondan sonra tekrardan video kaydını başlatayım. Çünkü böyle kesmemle uzun sürecek. Bunların hepsini video almak falan saçma olur. Zaten çarı kesebileceğini görüyorsunuz. Ben keseyim. Kestikten sonra videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> yirmi beş Doom Knight görevini bitirdim. Buradakine bir tur vereceğim. Gidip diğer görevi bitireceğim. Biri vereceğim. Ben Nightmare görevi verecek. Şu adamların olduğu görevi verecek. Ben kameranın çok mu dışında kaldım ya? Şunu şöyle bir çeksem. Yok, daha dışarıda kalıyor. Şöyle almam lazım. Nightmare görevini vereceğim. Şimdi büyük ihtimalle bundan sonra da yirmi beş tane Nightmare kes diyecek. <clears throat> Şimdi yetmiş level olana kadar hızlı hızlı görev yapacağım. yetmiş levelden sonra da işte e, bu char'la şu an girmeyeceğim. Ancak işte C, S R falan bu char'la değil, Magem'le gireceğim. Onun leveli bir tık daha yüksek. Şimdi yirmi beş tane Nightmare kesmeye gideceğiz. Umarım slot boştur. Gidince de size göstermiş olacağım. Eğer slot doluysa yetmiş level olmadan önce bir farm'a gitme hevesim de var. Yani bir Sirius dönme hevesim var. Ona göre duruma göre bir şey yapacağım. Old Amulet of Dex alacağım. Dual M E alacağım. Elf Metal alacağım. Belt of Dexterity alırım büyük ihtimal. Yani Elf Belt alırım. Yüzük için şu anlık bir şey almayacağım. Bir on on beş falan takılara vereceğim. Sanırım eskiye geçip birkaç farklı e, görev itemi eşyam olacak. Onları alacağım. İşte mesela şunun yirmi beş tanelik kanma göre kesme görevini de keseceğim. Sonra şey yapacağım. Burada gene makrocu arkadaşlar farm yapıyor. <laughs> Bakalım burada Nightmare'lar şuradaydı sanırsam. Acaba parti var mı şu an? Galiba yok. yirmi beş tane de bundan keseceğiz. Şöyle bir girelim. Wolf'ümüzü atalım tekrardan. Açtım sekiz defimi. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan cayır cayır kesiyor. Biraz daha dibine girmek lazım. Şu beşte kaçıyor yoksa. Gördüğünüz gibi rahat rahat kesiliyor. Bu slotta da farm yapılabilir ancak atağımız biraz daha yüksek olsa daha iyi olur bu slot için. dört yüz defansa basalım. Bunları da böyle böyle keseceğiz arkadaşlar. Bunu da hiç uzatmadan geçeyim direkt. Bu bölüm, bu görevi bitireyim, tekrar geri geleceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar, görevimiz bitti. Nightmare'yi de kestik. K'nin de R P'de geldi. Şu an üçüncü yedek yaydayım.
Şunları bir satalım. Bakalım ne kazanmışız görev yaparken. iki yüz K görevden kazanmışız. İyi, R P R'lerimizin ve potlarımızın parası çıktı. Şu an üstümüzde pot kalmadı. Ben bir pot alacağım bankadan. Ben kırk bir tane çekeyim. O elliyi de alayım. Şundan da yüz on sekiz tanesini alamıyorum. Fazla oldu. otuz yedi bırakalım. otuz yedi dedim. Kaç bıraktım ben onu? yirmi alayım şundan. on sekiz tane bundan. Bir elli tane daha alayım. Tamam, yeterlidir böyle. Şimdi gidelim görevi verelim. Ne kadar X P'miz kalacak? Gene bir yüz yetmiş milyon falan bir X P kasmamız gerekecek. Hard Roll Kurandoro görevi falan var. Onları yapacağız. Raven R P var ama yapmadan önce bir S ikiye geçmek istiyorum. Bir çara bir iki bir şey bakacağım. Bir şey alayım. Yani çarın üstü çok boş kaldı şu an. yüzde elli olduk. Neredeyse yani. O yüzden artık bir şeyler almamız gerekiyor. Doom Knight'a falan gideceğim. Ama şu an gece vakti sıra olmayacağı için bir eski geçeceğim. Eskide beraber pazar bakalım. Pazar durumuna, pazarın, pazarda neyin ne kadar olduğuna falan bir bakalım. Bakalım hoşumuza giden bir şey olursa, uygun fiyatlı bir şey görürsem alacağım. Şimdi ben bir eskiye geçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar eskiye geçtik. Şimdi bir pazar bakıyoruz. yedi K'dan mana potu satan arkadaşlar var. on K'dan elma satıyor. Cart curt, bunlar da işe yarayacak bize göre bir şey yok. Şimdi ilk öncelikle bir Eslant'a gidelim. Eslant görev itemcilerine bakacağım. Ucuz fiyatlı görev itemcilerinden görev itemlerini alıp bitireceğim. Çünkü çarı yetmiş yapmak istiyorum falan başlamadan önce. yirmi dokuz K'dan bu satıyormuş. Bu itemden yirmi dokuz K'dan da bu satıyor. Bu kaçtan? Bu da yirmi dokuz K'dan satıyor. Hepsi aynı fiyattan koymuş galiba. Bu arkadaş ne veriyor? yedi Enion Bow, yedi F P set. Yani gereksiz masraf vermeye gerek yok. Onun haricinde şimdi bendeki bir görev itemlerini alayım. Şunu alacağım. Verilmemiş görev itemlerine bir bakayım ne almam gerekiyor bankadan, ona göre alacağım. Şimdi şu yirmi tane Apostle Staff'ı, Armor, tamam. Armor ve yirmi tane Apostle Staff'ı. Şuradan bir Apostle Staff'ı alayım. Şuradaydı. Aynen, şimdi Kamp ikiye bakalım bir de. Burada yirmi dokuz K'ydı bunlar. Burada bir tane eleman var. on dokuz K'dan otuz dokuz K'dan satıyor. Bundan önce şundan bir tane alalım. Ops. Bir saniye, tamamdır. Kamp bire tekrar geri dönelim. Şunların birinden şu bir tık daha azdı sanki. Aynen öyle. altı tane de bundan alayım.
Görev itemlerini verip bitirelim. Şu anlık daha toplama görev itemimiz kalmadı galiba. Tamamdır. Ee, çarımın şu an yüzde altmış iki, yüz milyon X P ihtiyacı var. Şimdi ilk önce çarın biraz eksik gediklerini tamamlayalım. Maro'dan inip. İşte iç takılarından birkaç eksiği var, onları tamamlayacağız. Bakayım güzele bir yay bulabilirsem uygun fiyatlı, belki şans eseri bir artı sekiz horn crossbow falan bulabilirsem alabilirim. Alabilirim aynen, yedek silah olarak alınır. Şimdi ilk önceliğimiz bir elf belt bulmak çara. Elf belt üç buçuk M çok güzel. Şimdi bir bankaya gidip ne kadar para harcayacağıma göre bir para alacağım. Ona göre bakınacağım şimdi. Bir koşarsa çar inşallah. E şimdi bu paranın hepsini harcayabilirim. Ancak hiçbirini, hepsini harcamanın bana hiçbir faydası olmayacak. Yani hepsini harcarsam ne elde edeceğim yani. Gerek yok. Bunun yirmi üç emini yirmi üç emini harcayabilirim. altmış emimiz cebimizde kalsın. Şimdi Elf Ring almam gerek yok. Elf Belt lazım bize. Oha, az önce üç buçuğa gördüm. Şimdi şu, şuradan bakalım. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. O M miydi ya? Evet, old M. beş M koymuş old E M'yi. Şimdi old M beş M. Şuralara biraz bakınalım. üç buçuk M'den burada Elf Belt vardı. Kim bu? Explosive. Şu adama bir P M atalım. Explosive üç buçuk M'den Elf Belt satıyordu diyerekten. Şu sisi falan biraz kısacağım videoda olduğum için çok kastırıyor şu an. Tamam, Explosive burada. Bu ne satıyor? Çöp. Bu da boş. Oo, çok pahalıymış. Old M burada var mı? Old M bunda da yok. Old M üç üç yüz elli. Tamam, bak bu güzel bir fiyat. üç üç yüz elliden alınır. Old M'lerin için ideal bir fiyat. Tamam, doğal küpemizi aldık şimdi. O yirmi işaret defans veriyorlar. Çok güzel oldu bunlar. Şimdi Explosive'de vardı ama biraz daha arayalım. Ee, Press Pendant da alınabilir. Amulet of Dexterity de alınabilir. Dönelim biraz daha. Fazla para istiyor. Press Pendant bulabilecek miyim acaba? P P, Old P P bulabilir miyim pazarda? Ne kadar istiyor? Old Belt, Elf Belt beş buçuk fazla istiyor. <clears throat> Şu tarz gereksiz. Ee, taraflarda başka pazar yok mu? Şu arkadaş var. Neymiş Old Rock? Cart bir şey yok bunda. Old P P. beş tek eksiğimiz olacak. yirmi defans gelecek.
iki yedi yüz yirmide Old P P bloklu. Oldu özelmiş adamın nickname'i. Neyse buluruz onu biz. Şimdi zaten daha ucuza Old M satan yoktur. üç üç yüz elli gayet güzel bir fiyat. Şimdi Belt of Dexterity yok mu? Belt of Dexterity diyorum. Amulet of. Sanırım o yok. Burada Old P P var mı peki ucuza? iki yedi yüz elliye bulmuştuk en ucuz. <clears throat> Amulet of Dex yok mu pazarda ya? Koskocaman pazarda Amulet of Dex nasıl olmaz? Bakalım buradan. Ay, işte altı buçuk. Yani bunda hiçbir şey yok. Defans yok. Bir tık daha defansif oluruz. Bunu alırsak iki yedi yüz elli M zaten. Alalım. Bunu takalım. Şimdi eksik olan bir body belt'imiz var. Onu da Explosive'den alacağız. Buradaydı. Explosive. Health belt üç buçuk M'lik bundan alalım. Şimdi şu kalsın, onun set için lazım olur. Ee, pot alacağız ve estante çıkalım. Pot bakalım. Ama estante çıkmadan önce mana potuna durumuna bakacağım. Mana potu burada satılıyor çünkü. Şu sol tarafta. Şimdi mevcut durumumuz ne oldu? doksan dex artımız var şu an. Kaç defans eklendi? İşte otuz bundan, yirmi, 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 altmış, doksan defans fazlamız var şu an. Normal halimizden çok güzel oldu bu. Neredeyse yüz defans sürekli oynayacak. <clears throat> Şimdi mana potuna bakalım. üç yüz elli mana potu kalmış. Şundan da elli tane bırakalım, ona göre hesaplayacağım. Bunu direkt bırakalım zaten. Eleman mana potu satıyor mu? beş beş yüz seksen. Bundan bir iki yüz elli tane alayım ben böyle. Birazcık mana potuna yatırım yapacağım. Bir buçuk, bin beş yüz tane falan mana potu alacağım buradan. O kadarını alamadım. iki yüz elli tane alayım. yüz elli daha alayım. yüz alayım. Tamam. Bunu da atalım. Kaç oldu? bin oldu. <clears throat> Şunu da alsak yeter o zaman. Şimdi baktım. iki bin iki yüz yetmiş yedi yeter o bana. Şu anlık acelem yok zaten. Ee, cam potu satıyor mu? Satıyor. üç üç yüzden burada satıyor. Fena değil. Bundan da biraz cam potu depolayayım. Zaten cam potu içiyor çar. Şundaki potları bir alalım.
dört yüz tane oldu. Bunları da satan var mı, işime yarayacak bir şey yok galiba şu anlık. Birazcık da pazar gezinmeli bölüm oldu bu. Şu anlık buralar temiz. Şimdi gidelim pot depolayalım. Dediğim gibi bu bölüm biraz depo gibi, depolama gibi olacak. Şimdi bundan sonra Satyros'a farm yapmaya gideceğim. Ya bu itemleri aldığım için. Kaç? yirmi üç M almıştık. altı M kaldı üstümüzde. Potları falan da fullleyeceğiz. I love, I love Knight Online simgesini alacağız. I love muydu? I love muydu? Ay neyse işte ondan. Onu bir alalım. Burada pot pazarı yok lan. Lan git. Pot pazarına bakacağız. Ee, H P potu da bir bine dayayalım. En azından depolu olsun elimizde. Ondan sonra onları alıp yapıştıracağız Satyros'a. Böyle bir bakayım saat kaç işte. beş gibi Satyros'a geçsem, bir saat farm yapsam, bir saate yakın yani. Yarım saat falan bir farm yapalım. üç yüz de var burada. üç yüz bunda da. Bunda kaç? beş yüz, dokuz yüzden şey satıyor. üç yüz tane alalım bundan. yüz tane ver. Al at. Seri seri çekelim şöyle. Şuradan seri seri attım. Kaç oldu? sekiz yüz oldu. yüz tane de buradan alalım. yüz tane de bundan alayım. altmış dört tane üstüme gelir. Bir yüz daha alacağım ya. yüz lan. Tamam, dört buçuk M de içerinin üstünde kalsın. Şimdilik farm'a başlamadan önce atak defans S C bassam mı? Gerek yok. Atak S C yeterli. O zaten görevden gelmişti. Ee, galiba bölümün dakikası da doldu. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. sekizinci bölümünde de işte biraz toplanma, güncel durumu falan paylaştım sizlerle. İçeri bir iki item aldık. Şimdi dokuzuncu bölümü hemen peşine çekeceğim. Bir yarım saat falan bir Satyros'ta farm yapacağım. Yani bu yayların hepsi R P R olana kadar. Şu üç yayda R P R olana kadar bir farm videosu çekeceğim orada. Ondan sonra atarım yani YouTube'a. Eğer beğendiyseniz, merak ettiğiniz bir şey olursa falan sorabilirsiniz. Neden bu takıyı tercih ettin ya da neden bunu almadın gibisinden. Olabildiğince yardımcı olmaya çalıştım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.